Şeytanın esmasını bilen var mı? İki esması vardır şeytanın. Üf, sıkıldığındaki zikridir şeytanın. Oh, zevk aldığı zamanki zikridir. Şeytanın iki zikri var. Öf, hu'nun zıttıdır. Hu, hu, öf. O da içeriden alır ama f, bazıları böyle esnemeyi durduramazlarsa hu derlerdi, bir daha esnemezlerdi. Oh'un karşılığı nedir? Ah'tır. Oh dediğinde hı, şöyle yandan bak. Şeytan o kadar kibirlidir ki zikretmek için bile en üstteki harfi ister. Oh! Oradan tatmin yakalar o. Gülüyorsun ama böyledir. Bizde ah'tır. Ah! E'nin de H'nin de çıktığı yer en aşağısıdır. Mümin tevazu sahibidir. Zikrindeki mahreç bile mucizevidir. Şeytanın iki esması vardır. Zevke gelince oh der, sıkılınca üf der. O sebepten Allah Teala anneye babaya üf bile demeyin derken şeytanlaşmayın, anneye babaya kibir etmeyin demektir o.